İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bu akşam Ne Var Ne Yok programının eğitim bölümüyle tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu haftaki ilk konuğumuz Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Eğirdir Su Ürünleri Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Ayşegül Kubilay. Ayşegül hocamızla bugün sizlerle birlikte tercih döneminde niçin Su Ürünleri Fakültesini tercih etmeliyiz? Ne gibi bir imkan var fakülte içerisinde? Daha sonrasında nasıl istihdam olanakları var? Sosyal imkanları nedir gibi konular hakkında bilgiler aktaracağız. Öncelikle hocamıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Fatih Hocam.
Şimdi hocam programımıza başlarken öncelikle Eğirdir Su Ürünleri, adı Eğirdir gerçi ama yerleşke olarak Isparta'da kalmış olan bir fakülte. Şimdi bunu da öncelikle belirtmek istiyorum. Çünkü insanlar adından dolayı acaba bir ilçede mi bulunuyor gibi sorular var kafalarında. Fakültemiz hakkında bize bulunduğu yer, öğretim elemanlarının durumu, fakültemizdeki araştırma imkanları gibi konular üzerinde öncelikle bilgi verebilir misiniz? Ne zaman kuruldu bu fakülte? Yani şimdiye kadar ne gibi faaliyetleriniz var? Bir anlatabilir misiniz? Buyurun hocam.
Çok teşekkür ederiz fakültem adına. Eğirdir Su Ürünleri Fakültesi 1982 yılında Akdeniz Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'ne bağlı olarak kuruldu. 38 yıllık bir geçmişi olan fakülte. Fakültemiz öncelikle Isparta'da yer aldı. Daha sonra 1985'te Ocak ayında Eğirdir'e gitti. Ancak daha sonra Isparta'ya kampüse taşındı. Eğirdir Su Ürünleri Fakültesi ilk kurulan 6 fakülteden bir tanesi. Çok köklü bir fakülte. Fakültemizde 13 tane profesör, 5 tane doçent, 3 tane doktor öğretim üyesi bulunmakta. Kadrolarımız çok donanımlı bir kadroya sahibiz. Çünkü yılların verdiği bir birikimle hem Isparta kampüsümüzde 7 yıldır Isparta kampüsündeyiz, Doğu kampüsündeyiz. İmkanlarımız hem kampüsümüzde laboratuvarlarımız mevcut. Aynı zamanda Eğirdir'de araştırma ve üretim birimimiz var. Burada havuzlarımız var. Havuzlarımızda mersin balığı, yayın balığı, sazan balığı, alabalık yetiştirilmekte. Deneme amaçlı çalışmalarımız yapılmakta. Bu anlamda hem Eğirdir Gölü'nün bize yakın olması, Antalya'nın bize yakın olmasından dolayı da öğrencilerimizin uygulama yapması ve mesleki deneyimlerini kazanması açısından oldukça önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Şimdi Su Ürünleri Fakültesi Isparta yerleşkesinde ama aynı zamanda o zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Eğirdir'de var ve zannediyorum yeni olarak da Manavgat'ta da.
Evet, çok güzel söylediniz Sayın Fatih Bey. Bizim Manavgat'ta bu yıl rektörlüğümüzün de talepleriyle Manavgat'ta bize bir yer tahsis edildi. Biz denizle ilgili olan çalışmalarımızı, deniz yetiştiriciliğini, deniz araştırmalarını Manavgat'taki sahada yapmak için elimizden gelen çalışmaları başlattık. Bu anlamda biz fakültemiz Isparta'da derslerimizi vermekte. Uygulamalar için Eğirdir Gölü, Eğirdir'deki araştırma birimimiz, yetiştiricilik ve balık yetiştiriciliği açısından orada ve Manavgat'ta da aynı şekilde bundan sonra uygulamalarımızı, denizdeki dalma işlemleri, efendime söyleyeyim oradaki denizdeki canlıların araştırılmasını da Manavgat'ta gerçekleştireceğiz.
Yani o zaman şöyle bir şey söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Hani Su Ürünleri Fakültesi dediğimiz zaman aslında doğayla, özellikle suyla ilgili ne varsa tamamı içerisinde böyle güzel bir şey ortaya çıkıyor. Hani dalgıçlık var zannediyorum işin içerisinde bir taraftan da, değil mi? Biraz doğayı seven, hakikaten doğayla iç içe olmayı isteyen insanların, denizi seven, işte gölü seven, suyu seven insanların daha doğrusu hani dalgıçlık da yapabilecekleri, işte aynı zamanda balıkların genel durumuyla ilgili birçok çalışmayı yapabilecekleri bir sahayı da içeriyor. Hocam su ürünleri mühendis yetiştiriyor esas anlamda. Sizin orası mühendislik olarak mühendis ünvanı veriyor. Şimdi bu anlamda düşündüğümüz zaman, su ürünleri mühendisleri olarak düşündüğümüz zaman bu arkadaşlar özelde de hani sadece devletten, artık günümüzde devletten bir şey beklemek değil, bir alanda aslında uzmanlaşıp uzmanlaştığınız alan üzerinden kendinize bir istihdam oluşturmak ya da bir iş oluşturmak gibi bir şey var. Bilinçli iş oluşturmak gibi bir şey söz konusu. Dolayısıyla su ürünleri mühendislerimizin özelde neler yaptıkları, kendilerine ne gibi işler oluşturabilecekleri, devlette biraz kısıtlı olmakla beraber nerelerde görev alabilecekleri hususunda bir istihdam imkanları nelerdir yani hocam? Bu arada siz kaç öğrenci alıyorsunuz? Şimdi öğretim üyesi sayımız bayağı var. Hani burada uzman insan sayımız bayağı var. Ne kadar öğrenci kabul ediyorsunuz? Öğrencilere sağladığınız avantajlar var mı bu arada?
Buyurun hocam.
Sayın Fatih Bey, çok güzel değindiniz. Gerçekten su ürünleri mühendisliği 4 yıllık bir fakülte ve 4 yıl sonra su ürünleri mühendisi mezun ediyoruz. Bu mesleğin en önemli özelliği doğayı sevmesi. Doğayı seven, canlıyı seven, suyu seven, yani bu anlamda bizim 3 farklı bölümümüz var. Bunlardan bir tanesi temel bilimler. Temel bilimler bölümünde göllerde, denizlerde su canlılarının korunması, su canlılarının avcılığı, popülasyonu çalışılmakta. Diğer bir bölümümüz su ürünleri yetiştiriciliği bölümü. Su ürünleri yetiştiriciliği, su ürünlerini açmak istiyorum aslında. Su ürünleri demek suda yaşayan tüm bitkisel ve hayvansal tüm canlılar ve bunların ürünleri. Bunu düşündüğünüzde aklınıza yengeç, karides, rotifer, plankton, o kadar binlerce su bitkilerini düşündüğünüzde envai çeşit canlıyla iç içe olduğunuzu görüyorsunuz ve bunlardan siz sorumlusunuz. Suyun bile bir enerjisi var. Suda yaşayan bu organizmaları düşündüğünüzde gerçekten çok zevkli olduğunu göreceksiniz. Diğer bölümümüz su ürünleri yetiştiriciliği bölümünde tamamen bu canlıların, öncelikle balık yetiştiriciliği. Ülkemizde balık yetiştiriciliği gerçekten çok ileri düzeyde. 1980'li yılların başlangıcında yetiştiricilik çalışmaları başlamış, ancak fakültemizle birlikte, fakültelerimizdeki su ürünleri mühendislerinin mezunluğuyla birlikte özel sektörde gerçekten çok ileri teknolojide deniz balıkları yetiştiriciliği, iç sularda alabalık yetiştiriciliği, çupra levrek yetiştiriciliği artı alternatif birçok balık yetiştiriciliğine imkan verildiği gibi diğer yurt dışında da ve ülkemizde de çalışmalar, araştırmalar var. Karides yetiştiriciliği, yengeç yetiştiriciliği, kerevit yetiştiriciliği gibi çalışmalara oldukça geniş bir alan verdiğini görüyoruz. Tamamen üniversitemizin adına uygun olarak uygulamalı bir mühendislik dalı. İlk yıl FKB alıyorlar mühendis olabilmeleri için. Bu anlamda daha sonrasında da mesleki dersleri alıyorlar. Temel bilimler, işte kaynak yönetimi, sucul çeşitlilik, biyoçeşitlilik gibi derslerimiz var ve bunun yanı sıra yetiştiricilik derslerimiz olduğu gibi yetiştirdiğimiz balıkların, bu akvaryum balığı görsel amaçla çok güzel, gıda olarak tükettiğimiz balıklar bizim için çok önemli. Gıda biliyorsunuz çok çok önemli. Bu yüzyıllarda ve nüfus planlamasına baktığınızda da gıdaya çok önem vermek lazım. Bir diğer bölümümüz de bizim işleme ve avcılık teknolojisi bölümümüz. Su ürünleri işleme teknolojisi bölümümüzde de elde ettiğimiz ürünlerin avcılık ya da yetiştiricilikten elde ettiğimiz ürünlerin işlenmesi var. Bu da ayrı bir zevk. Çünkü burada bir mutfak var. Bir mutfakta ister balık köftesi yapın, ister balık fümesi yapın, ister balık salamurası yapın, balık sosisi, balık krakeri, bir sürü örnekler olabilir. Bu anlamda çok zevkli olduğunu söylüyorum. Biraz konuyu dağıttım. İstihdam olarak da şunları söyleyebilirim. Tarım ve Orman Bakanlığı'nda her yıl düzenli olarak bizim su ürünleri mühendislerimiz alınmakta. Kamuda KPSS sınavı ile girmekte. Son alımlarda 88 tane mühendisimiz su ürünleri mühendisi ataması yapıldı. Bunun yanı sıra Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda, Devlet Su İşleri'nde gibi kamuda veya Ziraat Bankası'nda bizim öğrencilerimiz, mühendislerimiz, mezunlarımız iş imkanı bulabilmekte. Tabii ki sizin de dediğiniz gibi her meslekte olduğu gibi her şey devlette veya kamuda değil. Bu anlamda su ürünleri mühendisleri çok şanslılar. Kendi firmalarını, danışmanlık bürolarını açabilirler, projeler, işte balık çiftlikleri, balık işletmeleriyle ilgili fabrikalarla, işleme fabrikalarıyla ilgili projeler çizebilirler, danışmanlıklar yapabilirler. İmkanları olanlar ve devletin teşviğiyle balık çiftliği açabilirler kendileri için. Buna örnek olan çok fazla mühendisimiz var. Kendi yetiştiricilik çiftliklerini, alabalık işletmesi açan, çupra levrek işletmesi açan veyahut da yem fabrikalarında çalışabilirler, akvaryumculuk yapabilirler. Bu anlamda işte balıkçı gemilerinde son şeyde özellikle Su Ürünleri ve Balıkçılık Genel Müdürlüğü'nün son aldığı kararda tüm balıkçı gemilerinde artık avcılıktan sonra bir su ürünleri mühendisinin bulunması gerektiği ve yine aynı şekilde işletmelerde tonaja göre su ürünleri mühendisi çalıştırma zorunluluğunu olduğunu görüyoruz. Bu anlamda iş imkanının istihdam açısından su ürünleri mühendisliğini tercih edebileceğini söyleyebilirim adaylarımızın.
Teşekkür ediyorum hocam. Bu arada son olarak okulumuzu kazanan öğrencilerin ilk üçüne verdiğiniz bir de şey var, maddi destek var, değil mi? Yani hem doğayı seven hem de başarılı olan özel sektörde de zaten şimdi mesleklerin hepsi aslında şöyle bir şeye döndü günümüzde. Kendinizi uzmanlaştırma bir alanda. Hani uzmanlaştıracaksınız ki her şeyi devlet, şimdi her şeyi devletten beklemiyoruz artık. Hani her şey özel sektör mantığı içerisinde yürüyor. Özel sektör olarak da kendimizin yapabileceği birçok çalışmaların içerisinde bulunabileceğimiz su ürünleriyle ilgili bir fakültemiz. Ve bu arada okurken de maddi anlamda katkı sağlayan bir fakültemiz. Bunu da kısaca değinirsek sevinirim.
Evet, Sayın Fatih Bey, şöyle söyleyebilirim. Tercih yapıp ilk üçe yerleşen öğrencilerimize YÖK burs vermekte. Karşılıksız bir burs, 800 lira değerinde bir burs.
Bu anlamda gelen 4 yıl ve başarılı olan öğrencilerimiz 4 yıl boyunca karşılıksız 800 lira alacaklar. Evet.
Evet, ne güzel. Yani dolayısıyla su ürünleri mühendisliğini tercih eden öğrencilerimizden ilk 3 kişiye de böyle bir imkanı vermiş oluyoruz. Hocam, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, hep bahsettiğimiz konular uygulamaya yönelik olduğunu söyledik. Şunu bahsetmek istiyorum. Su ürünleri fakülteleri içinde ilk bu uygulamaya geçen fakültelerden bir tanesi biziz. 7+1 sistemi. Biz biliyorsunuz 8 dönemlik bir eğitim veriyoruz, 4 yıl. Bu 4 yılın özellikle son 7. ve 8. döneminde biz öğrencilerimizi sektöre gönderiyoruz. Öğrencinin talebine ve anlaşma yaptığımız iyi firmalarla, çünkü Türkiye'de gerçekten su ürünleri sektörü çok gelişmiş. Çok güzel teknolojiler var. Keşke imkan olsa bunlara bütün Türkiye görebilse, gerçekten çok güzel. Bu anlamda öğrencilerimiz son sınıfta ya 7. dönemde ya da 8. dönemde tamamen derslerini sektörde görecekler. Bu da onların donanımlı yetişmeleri açısından oldukça önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Evet, konuğumuz Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Eğirdir Su Ürünleri Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Ayşegül Kubilay'dı. Şimdi Su Ürünleri Fakültesini tanıtan kısa bir film izleyeceğiz. Hemen arkasından Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Mevlüt Gül ile Ziraat Fakültesi üzerine konuşacağız. Ekranlarınızın başından ayrılmayın.